Hepiniz arkadaşlar, bu işler birlikte göstergeden şey yapacağız. Bu işler birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet, yıllar sonra tekrardan Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Ama bugün, evet arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Evet, hayatta kalma modu oynayacağız. İsterseniz hardcore'da yapabilirim, neden olmasın arkadaşlar. Şimdi direktman tek oyunculu diyoruz. Yeni dünya oluştu diyoruz. Dünya diyoruz. Bonus sandık kapalı olsun şimdilik. Ben öyle yapacağım çünkü. Lan ne oluyor? Heh. Şimdi arkadaşlar, hayatta kalma olacak. Zorluk normal olsun, hadi bakalım. Yeni dünya oluştu dedim. Ve bastım, inşallah güzel geçer arkadaşlar bu Minecraft bölümü. Yani Minecraft'ı bayağı sevenlerimiz var.
Allah Allah.
Yani onu biliyorum da. Minecraft'ı seversiniz, devamını getiririm tabii ki. Şimdi o oyun biraz kasıyor. Evet, bende de kasma vardır illaki. Şimdi arkadaşlar, ilk Minecraft'ta yapmamız gereken şey, bu arada benim karakterim Steve arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Steve olduğum için ben böyle başladım. Arıcıklar. Bu arıcıklar bize saldırıyor bu arada.
Anlıyorum.
Ayak sesleri, blok kırıldı.
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
Başka bir yerde ağaç kessem iyi olacak. Burada mesela ağaç kesebilirim. Oo, bir sürü koyun var burada. Şansıma koyun çıktı arkadaşlar. Hadi bakalım. İnşallah seversiniz bu seriyi arkadaşlar. Eğer biterse hardcore yapacağım. Size yemin ederim hardcore yapacağım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hatta bu akşam 8'de canlı yayındayız. Hepinizi bekliyoruz. Uzun zaman sonra. Ondan sonra Kick'te yayın yapacağım da ki. Ama oradaki kamerasız olacak arkadaşlar. Kamerasız olacak çünkü. Neden? Çünkü YouTube yayını kısıtlıyormuş. Ben daha yeni öğreniyorum.
Ben senin için dünyayı değişmem.
Ama Kick'te yayını kısıtlamıyormuş. Öyle bir durum yok. Allah'a şükür izleyene. Şimdi arkadaşlar, buradan ilk önce meşe tahtımızı alalım. Ve buradan 28 tane yaptım. Yeterli bence. Buradan bir iki tane alalım. Sonrasında böyle gelelim. Aa bak, böyle mızrak gelmiş. Bu yeni güncellemeyle gelen bir mızrak. Tahta kılıç yapalım. Ondan sonra balta yapalım. Tamam. Kürek yapalım. Tamam, artık proyuz yani. Evet, şimdi koyunları öldürme zamanı. Hatta mızrak da deneyecekler. Arkadaşlar bu arada mızrak çok uzaktan vuruyor bak. La, ne bakıyorsun lan? Aynı hizadan vurmanız gerekiyor bu arada. La la, öldüreceğim seni oğlum. Dur, hatta kılıçla öldüreyim lan. Kavga istedi iyice. Tamam, şimdi bu koyuna da gitmemiz lazım. Hop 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 hip hop hop.
Hakikaten yani akıllanmıyor musun be oğlum ya? Oğlum yani seni gördüğüm yerde tokatlarım ha. Sen nasıl bir adamsın ya?
Hop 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 hop. Şak şak.
Deniyor mu bu, dangalak mı bu, ne bu anlamadım ki ben. Bir şey söylüyor, birinde gülüyor, birinde garip garip hareket.
Tamam. Bir tane daha koyun indirmemiz lazım. Oh, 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 bir sürü koyun var. Kaç tane koyun indirdik biz? 3. 3 olmuş muydu? 4 tane yapmışız. Oha.
Yok am.
Hatta şimdiden bir yatak yapalım da ne olur ne olmaz diye. Dur ilk önce. Tamam, beyaz yatak şimdilik burada durulsun. Hatta ata da bir kez mızrakla vurayım arkadaşlar. Ata da bir kez mızrakla vuracağım. Bakın. Çok kolay vuruyorsunuz. Eğer siz de mobilden oynuyorsanız bu güncelleme kesinlikle vardır. Gel lan buraya. Öleceksin oğlum. Bir kıdım canın kaldı. Aha işte ölürsün işte öyle. Oha, şimdiden bir seviye olmuşuz lan, ne oluyor? Daha yeni başladık. <laughs> Onun bir sürü ayçiçek var. Bunlardan bir şey yapabiliyor muyum? Aa, boya yapıyormuşum, doğru. Şimdi arkadaşlar ben Minecraft'ta oynamayalı ben bayağı geliştim. Evet, siz yokken ben bayağı gelişmiştim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ama ben Java Edition oynuyorum. Siz de Java Edition oynamanıza izin veririm yani, daha doğrusu. Ben Java Edition oynuyorum neden? Çünkü bana göre iyi. Eğer siz de Bedrock oynamak istiyorsanız Bedrock, ama biraz pahalıdır.
Ben senin hiç dünyayı değişmem asla.
Şimdi seni de öldüreyim de ne olur ne olmaz diye. Şimdi etimiz yanında bulunsun diye. Burada <clears throat> Aa, burada kömür varmış lan, doğru. Kazma yapmış mıyım lan ben? Aa, yapmamışım ben malım.
Sen bildiğin malsın.
Bir dakika, çubuk. Çubuk diye aratacağım. Çubuk. Heh. Tamam. Çubuk arattım. Şimdi burada. Aa, doğru. Şimdi kazma yapmam. Şimdi kazma yaptım şöyle. Kazma yaptıktan sonra baltayla böyle kesiyorum. Ondan sonra kömürleri alıyorsun. Bitti mi? Bu kadar.
Yok.
İsterseniz canlı yayınlarda falan Minecraft oynayabiliriz. Neden olmasın arkadaşlar? Kick'te daha önce böyle bir şey yapmıştık. Bence YouTube'da da bir kez yapabiliriz. Neden olmasın arkadaşlar? Neden? Neden? Neden olmasın lan?
Ne kadar komik.
Şimdi bak. Şimdi bunları kürekle kırmamız lazım, bir dakika. Kürek daha hızlı kırıyor çünkü.
Allah Allah.
Lan diye yanlışlıkla E'ye bastım. Tamam tamam. Tamam tamam. Bence Minecraft'ı sevenler varmış arkadaşlar. Bu kanalda Minecraft sevenler birçok arkadaşımız var. Hadi bakalım, hayırlısı sizin için çekiyoruz.
Hatta Minecraft serisinin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı. Bu video sizlerde tam tamına 5 like gelirse sonraki ikinci bölümü de oynayacağım. Koyun var ama şimdi koyunu öldüremem. Koyunu yapacak zamanım yok. Şimdiden bir koyun eti yiyin de ne olur ne olmaz diye. Hatta şimdiden bir yakında
Konuş artık.
şimdiden bir ağaç kesmek istiyorum arkadaşlar. Yapamayız çünkü. Şimdi oradaki şeye gidelim, doğru. Taş kesme yerine gidelim. Bekleyin. Aha da geldi arkadaşlar. Resmen 5 dakikadır buraya almaya çalışıyorum. Ama burası farklı bir yer mi? Yoksa bana mı öyle geliyor? Yok, farklı yer değil. Farklı yer var. Pardon. Kendine gel ya Uzay. Uzay kendi kendine gel. Burası farklı bir yer. Şimdi buradan kendimize taşlı aletler falan yapabiliriz şu anda. Hatta sandık falan yapabiliriz. Çünkü sandık gereksiz eşyaları atmamız için yarıyor. Bir mesela farklı yerlerde sandık falan çıkabiliyor.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Öyle düşünebilirsiniz. Mesela ben de şu an bir mesela 12 tane taşım olmuş. Güzel. Fena değil, fena değil. Şu an çalışma masasını aç şeyin üstüne aldım. Sonrasında buraya koydum. Taş baltamı da şu an yaptım. Taş baltayla buraya çektim. Taş kılıcı da böyle yapmış olduk. Taş mızrakımı da yapmış olduk. Zaten mızrak gerçekten güçlü bir çar. Şimdiden kürek yapmadık çünkü kürek şu anlık lazım değil. Bakın daha hızlı kırıyor taş balta. Dikkatinizi çekerim.
Eşref Tek.
Orada bir şey mi var? Dur, nereye yaklaştırıyorduk? Nereyle? Hangi şeyle? Tabii sen git tavuk git ya. 2 level olduk. Güzel güzel. İyi ilerliyoruz. Hatta geçenki Minecraft videolarımızda falan çok güzel iyi ilerlemiyorduk ama böyle yapmaya başladık. Burası benim geldiğim yer mi? Yo. Ay, içinde falan iskeletler falan var. Sıkıntı sıkıntı, çok sıkıntı. Daha gelişmedik ki biz oğlum. Lan ne ara açtım bitti bakın. Hatta şöyle göstereyim. Dur F5'e basalım. Ne biçim yemek yiyoruz lan biz böyle. Hayalet moduna geçelim şimdiden. Tamam. Hayalet moduna geçtik şu an. Evet arkadaşlar, şimdiden şöyle bir kütük kıralım da odunumuz olsun. Tamam, okey. Okey, okey, okey.
Ne kadar komik.
Tamam, şimdi buradan arkadaşlar şimdi buradan bir acaba kaç tane odunumuz oldu merak ediyorum. 60 tane odunumuz olmuş. Fena değil. 63 tane odunumuz oldu. Ana şimdi yatak yapmanın zamanı gelmiştir. Şöyle hatta şuraya bir tane ev yapalım mı lan? İyi olur. Hatta şurada bu dakika şöyle kırık taştan alıyoruz.
Hatta Enes Batur da bir kez Minecraft videolarını izleyenler vardır arkadaşlar. Enes Batur da Minecraft oynuyor. Ama şu anda oynamıyor. Bıraktı yani YouTube'u. Gitsin bir beni izlemeyenler gitsin Enes Batur izlesin kardeşim, bana ne? Ha ya şimdi yatak. Yatağımız olmuş, uyuyalım. Gelişim yapıldı tahlil rüyalar diye. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Şimdi bunlar böyle kalsın. Neyse. Para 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 para. Taş mızrakta bir deneyelim mi lan domuzları öldürmeyi? Bakalım kaç kere vuruyor. En son 6 kere vuruyordu. Bakalım burada. Bir dakika, yakından vurmamamız lazım. Uzaktan. O bayağı vuruyor. Bu sefer 4 kere buldu.
Allah Allah.
Mesela mızrakta mesela daha iyi XP'ler alabiliyoruz. Bakın 4 kere vurdu. Bayağı iyiymiş lan bu mızrak özelliği. Siz de oynamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Aren sen de bu videoyu izlesen sen de oynamanı tavsiye ederim. Ananın yere düştüm. Neyse önemli değil yere düşmem. Önemli olan benim hayatta kalmam. Ateş böcekleri, çiçekleri varmış. Evet, bu Minecraft güncellemesinde daha yeni gelmiş arkadaşlar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Lan bir dakika dur, kürek kürek kürek. Kürek lazım aga. Kürek lazım. Buraları kırmak için. Yoksa küreksiz yapamıyoruz arkadaşlar. Hatta şu altyazıları kapatalım mı la? Dur. Ayarlarını buradan yapamıyormuşuz. Ana menüde yapabiliyormuşuz arkadaşlar. Oha, burası bayağı ilgi çekici bir yer. Burası bayağı ilgi çekici bir yermiş arkadaşlar. Bu ne lan böyle? Arkadaşlar neyse burada bırakalım. Minecraft serisini devam etmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bye bye.